Öyle bir adalet orada, o hanenin içinde öyle bir adalet var ki, öyle bir hakkaniyet var ki, kimsenin ona itiraz etmeye hakkı yok yani. Bunun gibi. Mesela bir diğer mesele, geçen gün yine bir münasebetle arz ettim. Buyuruyor ki kendi, sizin yeme, içme ve cismani bazı arzularınızı tatminden aldığınız lezzeti ben ibadetten alıyorum. Yani namaza duyunca ben işte o zevki duyuyorum yani. Siz cismani zevk duyuyorsunuz, ben namazda onu duyuyorum. Fakat eşinin yanında yatağından ayrılırken diyor ki, müsaade eder misin bana diyor. Bakın bu ne hakperestliktir. Müsaade eder misin diyor bana. Rabbime ibadet etmek istiyorum ben diyor. Şimdi bir taraftan eşinin hakkı var. O yatak, o gün orada beraber onunla bulunması lazım. Fakat bir diğer taraftan da Rabbine ibadet etme adına öyle derin bir aşk iştiyak var ki, işte burada o çelişkiyi böyle aşıyor. Müsaade eder misin diyor ben. Sonra o, o anlatıyor. Diyor kalktı namaza durdu, sabahlara kadar el pençe divan durdu. Secde edeceği yerde o kadar dardı ki diyor, ben ayaklarımı çekmeden secde edemiyordu. Secdeye giderken eliyle ayaklarımı itiyordu, ben kıvırıyordum, secde ediyordu. Ne kadar duruyordu bilmiyorum. Sonra ayağa kalkıyordu, ben bir fasıl daha uyuyordum. Bu hala kemerbeste ubudiyet içinde Allah karşısında el pençe divan duruyordu. Şimdi bu incelik, bu zarafet, bu nezaket çok önemlidir. Yani hanımefendi demek bir yönüyle. Onlara bu ölçüde bağlılık ifade etme. Bizim toplumumuz böyleydi yani. Ben müsaade ederseniz biraz böyle dar ailem içinde gördüğüm şeyi. Bozulmuş Osmanlı kalıntısı bir aileydi ama Osmanlı'dan bulaşan şeyler hala yaşayan bir aileydi. Rahmetlik dedem öyle sert bir adamdı ki evden çıkıp camiye giderken geçtiği yerde sokakta toparlanmadık adam yoktu yani. Şamil Ağa geliyor aman falan derlerdi. Yürekleri ağızlarına gelirdi. Nenem de tam, Münise nenem tam onun tersine. Bir kere yanında Allah dediğiniz zaman yirmi dört saat ağlardı. Böyle yumuşak bir kadın. Çocukluğum geçti benim on on bir yaşına kadar, on iki yaşına kadar onlar hayattaydı. Ben bir gün o sert adamın eşine kaşlarını çatıp baktığına şahit olmadım. Bir gün.
O ağlayan kadın, o sert adam. Ağlayan kadın uzun zamandan beri mefluç yatıyor annem başında. Her gün teyemmümle namaz kıldırıyor ona. Son gecesi, bir cuma gecesi bana dedi ki, bana bugün bir abdest aldır dedi. Abdest aldırdım. Ondan sonra da bir kahkaha attı. Gençliğinde öyle duyardım. Sonra da şunu söyledi. Dünyadan murat almamışız. İkimizin cenazesi de bu gece evde kalacak. Dedemin hiçbir şeyi yok. Evet. Sonra da bir tüy gibi yastığa düştü diyor. Ben onun gözlerini kapatırken öbür odada dededen bir feryat koptu. Dede vefat etti diye. Şimdi bu bağlılık esasen. Bak. Rahmetlik pederin onca zaman, yani aklım erdiği zamanlar da gördüm yani işte rahmetli peder yetmiş dörtte vefat ettiğinde kaç yaşında oluyorum? otuz beş otuz altı yaşında. Hayatımda bir kere böyle anneme gözlerini çat, kaşlarını çattığını hatırlıyorum. Kaşlarını çattı, bir şey der gibi oldu. Büyük annem araya girdi. Ramiz dedi, eğer ona bir şey yaparsan sütümü emeğimi sana haram ederim. Bozulmuş Osmanlı'dan kalma aile yapımız hala böyleydi. Bakın arz ediyorum. Çok önemli. Vefaya vefa ile cevap verirler. Siz o ölçüde vefalı olmazsanız size vefalı davranmazlar. Bir amcam vardı, büyük amcam benim. Eşiyle nasıl bir hayatları vardı? Hiç kızmış mıydı bilmiyorum onu. Fakat vefat ettikten sonra her gün, her hafta Erzurum'dan arabaya biniyor, köyde onun mezarına gidiyor. Her hafta mezarın başında yarım saat ağlıyor, sonra arabaya binip dönüp geliyor. Ablam bir gün bana dedi ki, ya Hacı Efendi derler de hacca gidip geldikten sonra Hacı Efendi, şu amcana bir nasihat etsen de ayıp oluyor yani. Bir insan, ölmüş insan arkasından bu kadar ağlamaz. Bozulmuş, şöyle böyle deformasyona maruz kalmış aile yapımız böyleydi bizim. Bu son konuştuğum şeyler sizi rahatsız ettiyse bir aile meselesi, bildiğim dar dairede benim. Belki bizim bütün aileler böyleydi de ben bildiğim dairede müşahedelerimi arz ettim. Yoksa derdim Şamil Ağa, Münise Hanım anlatma değil size. Onca darbelenmiş olmadan sonra hala o kadar vefanın olması meselesi bana çok önemli geliyor. Evet. Allah Resulü veda hutbesinde onlar sizin nezdinde size emanet, siz de onlara emanetsiniz diyor. Emanet. Ayrım yok. Onun tavsiyeleri zaviyesinden bakarsanız feminizm gerilerin, gerilerin, gerilerin gerisinde kalır.
Siz emniyet ve güven telkin etmelisiniz ki, inandırmalısınız ki onlar da size inansınlar. Vefalı davranmalısınız ki vefalı davransınlar. Onları görüp gözetmelisiniz ki onlar da sizi görsün gözetsinler. Bu o molekül yapımız filan diyebileceğimiz aile yapısında, yani işin molekülünde bu çerçevede olduğu gibi aynı zamanda bir köy, bir kent çapında da böyledir. Bir devlet çapında da böyledir. Vefaya vefa ile mukabele, teveccühle teveccühle mukabele, nazara nazarla mukabele, sadakatle sadakatle mukabele olur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı da buydu. Ona Allah'ın binlerce salat selamı olsun. Onu doğru kabullenip doğru inanan, o arkasından yürüyenlerden Allah ebediyen razı olsun. Sizi de o rıza ufkuna ulaştırsın inşallah Teala.